Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Özge Yağız'dan yeni paylaşım geldi. Özge Yağız yeni fotolarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de Özge Yağız'ın yeni paylaştığı birbirinden güzel kareleri sizler için sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her an sizler için yeni magazin haberleri sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeniz yeterli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.